Şöyle bir duralım ve düşünelim. Çocuklarımızın geleceği için aslında ne istiyoruz? Tabii ki mutlu olsunlar, başarılı olsunlar, güvende olsunlar. Bunlar hepimizin ortak dileği. Peki ya onlara bırakabileceğimiz en kalıcı, en değerli hediye ne olabilir? Gelin bu bölümde bir ebeveynin çocuğuna verebileceği o en sarsılmaz mirasın ne olduğunu birlikte keşfedelim. Hadi direkt konunun kalbine inelim. Çünkü bu soru aslında ebeveynliğin ta kendisi. Aklımıza da hemen birkaç standart cevap geliyor, değil mi? Ama bir düşünün, bu cevaplar hayatın kendisi kadar büyük ve öngörülemez bir yolculuk için gerçekten yeterli mi? Elbette. İyi bir eğitim paha biçilmez. Onlara bilgi verir, bir meslek için kapılar açar. Şüphesiz. Ama hayat sadece denklemlerden ve sınavlardan ibaret değil, öyle değil mi? Asıl sınavlar o sınıfın duvarları dışında başlıyor. Kesinlikle. Sevgi dolu, istikrarlı bir ev bir çocuğun en temel hakkı. Buna hiç şüphe yok. Ama o yuvanın duvarları hayatın fırtınalarına karşı bizi sonsuza dek koruyabilir mi? Ya da daha önemlisi, o kalkan biz olmadığımızda da aynı güce sahip olacak mı? İşte asıl cevap bu somut güvencelerin çok daha derinlerinde saklı. Çünkü hayatın hepimizi yüzleştirdiği, kaçınılmaz, hatta acımasız ama bir o kadar da adil bir gerçeği var. İşte olay bu. Bütün denklemi, bütün o ebeveynlik planlarımızı temelinden sarsan gerçek bu. Ne kadar istesek de çocuklarımızın hayatında sonsuza dek kalacak figürler değiliz. Aslında biz onların hayatındaki en uzun soluklu misafirleriz. Ve bu gerçeği kabul ettiğimiz an, ebeveynlik görevimiz tamamen baştan yazılıyor. Artık amaç onlara sonsuza dek eşlik etmek değil, biz olmadığımızda bile yola sapasağlam devam edebilecekleri gücü onlara vermek. Bu temel gerçeği kabul ettiğimize göre şimdi bu derin sorumluluğun üstesinden nasıl geleceğimizi adım adım ele alalım. İşte yol haritamız bu olacak. Birinci bölüm, mesele, bizim fiziksel olarak çocuklarımızın hayatında ne kadar kalacağımız değil. Asıl mesele, biz gittikten sonra bile onların ruhunda ve zihninde kalacak o dayanıklılık mirasıdır. Peki, bu mirası bırakmamızı engelleyen en yaygın tuzak nedir? İşte tam olarak bu, şemsiye ebeveynlik. Tamamen sevgiden kaynaklanan bu koruma kalkanı, farkında bile olmadan çocuğun kendi gücünü keşfetmesini engelliyor. Düşünsenize, sürekli sizin için tutulan bir şemsiye varsa, kendi şemsiyenizi yapma veya yağmurda yürümeyi öğrenme ihtiyacı duyar mısınız? Bakın bu tablo iki yaklaşım arasındaki o devasa farkı çok net ortaya koyuyor. Soldaki, yani şemsiyeyi tutmak, anlık bir rahatlık ve güvenlik hissi verir. Sağdaki ise ömür boyu sürecek bir içsel güvenlik inşa eder. Bizim nihai görevimiz, yağmur dindiğinde kapanacak bir şemsiye olmak değil, en şiddetli fırtınalarda bile ayakta kalacak bir temel inşa etmek.
Peki bu sağlam temeli nasıl atacağız? İşte bu temeli atmanın yolu, bu anlatının merkezindeki o harika metafordan geçiyor. Uçabilmek için gereken iki kanat. Bu kadar basit ve aslında bu kadar derin. Bir çocuğu hayata hazırlarken sadece akademik başarısına odaklanmak, ona tek bir kanat verip sonra da hadi uç demek gibi bir şey. Bu imkansız. Başarı dengede gizlidir. İşte o iki kanat. Akademik eğitim ona dünyayı anlayacağı bir harita ve bir meslek kazandırır. Bu zihnin kanadıdır. Çok değerli. Ama gerçek hayat eğitimi, o haritayı kullanarak arazide nasıl yürüyeceğini, kaybolduğunda nasıl yolunu bulacağını, fırtınada nasıl hayatta kalacağını öğretir. Bu da yaşamın kanadıdır. Biri olmadan diğeri hep eksik kalır. Tamam, o zaman şimdi kanatlardan ilkine odaklanalım. Yani gerçek hayat kanadını güçlendirecek o pratik alet çantasına. Bu bölüm, her bireyin hayatta kalabilmesi için gereken o somut, elle tutulur becerilerle ilgili. İşte bu üç adım, bir insanın kendi ayakları üzerinde dimdik durabilmesinin temel direkleri. Bunlar okul müfredatlarında genellikle öğretilmeyen ama hayatta kalmak için, yani gerçekten hayatta kalmak için hayati olan beceriler. Bunlar olmadan en parlak zihinler bile hayatın pratik zorlukları karşısında savunmasız kalabilir. Buradaki detaylar gerçekten çok önemli. Finansal okuryazarlık, paranın kölesi değil, efendisi olmayı öğretir. Gündelik hayat mühendisliği, kişiyi başkalarına bağımlı olmaktan kurtarır, kendi başımın çaresine bakabilirim demenin o muazzam gücünü verir. Yasal farkındalık ise modern dünyada kandırılmanın önündeki en büyük kalkandır. Kısacası bunlar özgürlüğün pratik anahtarlarıdır. Pratik beceriler bir kanatsa, diğer kanat da bizim içsel gücümüzdür. Şimdi hayatın o kaçınılmaz darbeleri karşısında yıkılmamak, hatta daha da güçlenerek ayağa kalkmak için gereken o duygusal dayanıklılık kanadını nasıl inşa edeceğimize bakalım. Duygusal güç dediğimiz şeyin ne olduğuna baktığımızda ilginç bir tablo çıkıyor karşımıza. Bakın, en büyük pay tek başına savaşma gücünde değil, başkalarıyla sağlıklı bağlar kurabilme ve düştüğünde yeniden kalkabilme yeteneğinde. Yani mesele hiç darbe almamak değil, alınan darbelerle kırılmamayı, hatta güçlenmeyi öğrenmek. Gelin bu becerileri biraz daha derinleştirelim. İletişim sadece konuşmak değil, asıl dinlemeyi ve anlamayı içerir. Empati kurabilmek modern dünyanın en değerli yeteneklerinden biri. Dayanıklılık ise başarısızlığı bir son değil, bir veri olarak görmektir. Bu neden işe yaramadı sorusunu sorup o bilgiyi bir sonraki denemede yakıta dönüştürmektir. Ve iç dünya, bu belki de en kritik olanı. Kendi kendine yetebilme, mutluluğu dış koşullara bağlamadan kendi içinde bulabilme sanatıdır. Can sıkıntısından kaçmak yerine onunla oturup yeni bir şeyler yaratabilmektir. Ve işte tüm bu çabanın bu iki kanadı sabırla güçlendirmenin nihai hedefine geldik. Çocuğumuza tüm bu becerileri kazandırdığımızda ona aslında ne bırakmış oluyoruz? O mirasın gerçek adı ne?
En başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. Bırakacağımız en değerli şey banka hesabındaki bir bakiye değil, bir ev ya da bir araba hiç değil. Bunlar tükenebilir, kaybedilebilir. İşte ilk ve en güçlü miras bu. Karşılaştığı her zorlukta, her belirsizlikte içinde yankılanan o sarsılmaz özgüven. Daha önce hiç yapmadım ama öğrenebilirim diyebilme cesareti. Başkalarından onay veya yardım beklemeden harekete geçme gücü. Ve işte ikincisi. Maddi ve manevi olarak başkasının lütfuna muhtaç olmamanın getirdiği o derin iç huzur. Hayat ne getirirse getirsin, kendi ayakları üzerinde durabilmenin verdiği o eşsiz, o paha biçilmez dinginlik. Bu cümle her şeyi özetliyor aslında. Gerçek sevgi, korumak adına boğan bir sevgi değil. Gerçek sevgi, güçlendiren, öğreten ve en zoru da özgür bırakan sevgidir. Onları hayata hazırlayıp, kendi yollarını çizmeleri, kendi hatalarını yapmaları ve kendi zaferlerini kazanmaları için onlara sonuna kadar güvenmektir. Peki, şimdi ne olacak? Bu kadar konuştuk, sıra sizde. Bu hafta onlara hangi hayat becerisini öğreteceksiniz? Beraber mutfağa girip bir menemen mi yapacaksınız? Ya da belki kumbarayı kırıp parayı nasıl yöneteceğinizi mi konuşacaksınız? Belki de sadece düştüğünde hadi bir daha dene, bu sefer olacak demektir bu. Bakın, ne olduğu önemli değil. Önemli olan başlamak. Hemen şimdi. Çünkü onlara bırakacağınız o en büyük miras öyle büyük laflarla değil, işte bugün atacağınız o küçücük adımlarla inşa edilmeye başlıyor.